Dedik ki sosyoloji toplumsal olguları incelerken hem çok boyutlu inceler hem de çok sebepli olarak inceler. Dolayısıyla birçok bilimden faydalanmak zorunda araştırmasını yaparken. Bunlardan bir tanesi tarih. Tarih, sosyal olayları yer ve zaman göstererek tek tek ele alıp inceler ki biz sosyal olayla sosyal olgunun farkını gördük. Bugün meydana gelen olayların geçmişte yaşanan olaylarla ilişkisini kurabilmek amacıyla sosyoloji tarihten faydalanır. Ama ikisinin arasındaki en önemli fark şudur. Tarih tek tek olaylarla ilgilenir. Mesela Birinci Dünya Savaşı. Sosyoloji benzer nitelikteki olayların ortak yönlerinden hareketle genellemelere ulaşır. Mesela savaşlar gibi. İkincisi psikoloji, sosyolojinin ilişkide bulunduğu bilimlerden bir tanesi. Kişiyi anlamadan toplumu, toplumu anlamadan da kişiyi anlamak mümkün olmayacağından sosyoloji toplumun neden kurallara uygun olarak yaşadığını ya da neden kuralları ihlal ettiğini psikolojinin verilerinden faydalanarak değerlendirmek durumunda. Mesela savaşların insanlar üzerindeki etkisini incelemek istediğim zaman mutlaka psikolojinin verilerinden faydalanmak zorundayım. Hukuk, sosyolojinin ilişkide bulunduğu alanlardan başka bir tanesi. Hukuk, insanlar arasındaki ilişkileri düzenleyen kuralları inceliyor. Hukuk kuralları da insanlar arasındaki sosyal ilişkilerde, dolayısıyla toplumun yapısının şekillenmesinde belirleyici bir rol oynuyor. Mesela Türk kadınının toplumdaki yeri isimli bir sosyolojik çalışma yapmak istediğim zaman dönüp hukukun verilerinden faydalanmak zorundayım. İşte medeni kanunun kabulü, kadınlara seçme seçilme haklarının verilmesi gibi hukukla ilgili verilerden faydalanmak durumundayım. Ekonomi, mal ve hizmetlerin üretimi, değişimi ve tüketim faaliyetlerini inceleyen bir bilim. İnsanları topluluk halinde yaşamaya iten en önemli faktörlerden bir tanesi, insanın tek başına hayatını sürdürmede yetersiz kalması ve ekonomik bir işbirliğine ihtiyaç duyması. Dolayısıyla işçi işveren, üretici tüketici ilişkileri hem ekonomiyi hem de sosyolojiyi ilgilendiren bir takım kavramlar. Siyaset biliminden faydalanır sosyoloji araştırmalarını yaparken. Siyaset bilimi devlet mekanizmasını inceler. Devlet de toplumun bütün unsurlarını etkilediği için sosyoloji siyaset biliminin bütün verilerinden faydalanır. Coğrafya, iklim, nüfus, yerleşme, yeraltı kaynakları gibi coğrafya konularının verileri olmadan sosyal olayları anlamak çok mümkün değil. Mesela Akdeniz insanları neden daha sıcakkanlı diye bir araştırma yapılmak istendiğinde muhakkak coğrafyaya dönüp onun verilerinden faydalanmak lazım. Antropoloji, insanların hem ırk yapılarını hem de kültürel yapılarını inceler. Dolayısıyla da sosyolojik birçok araştırmaya yardımcı olur. Mesela Nazi Almanyası'nın Yahudilere uyguladığı soykırımı incelemek istediğim zaman dönüp mutlaka antropolojiye bakmam lazım. Burada bir not var, önemli. Her sosyal bilim toplumun parçalarını ayrı ayrı incelerken sosyoloji bu parçalar arasındaki ilişkileri ve bunların topluma olan etkilerini inceler.